Türkülere konu olan telli turnalar on yedi yıl sonra ilk kez Türkiye'de yuva kurdu. Çorum'da yaşayan doğa fotoğrafçısı Engin Bıyıkoğlu tarafından Amasya'da görüntülenen telli turnaların yuva sahası koruma altına alındı. Engin Bıyıkoğlu üç ay önce fotoğraf çekimleri için Amasya'ya gitti. Bıyıkoğlu çekim yaptığı sırada Türkiye'nin önemli figürlerinden telli turnanın yumurta üzerine kuluçkaya yattığını fark etti. Yıllar sonra göç eden bir turnanın yuva kurduğunu gören Bıyıkoğlu bu anı kayıt altına aldı. Uzun yıllar kuş fotoğrafçılığıyla ilgilendiğini, bunun bir tutkuya dönüştüğünü belirten Engin Bıyıkoğlu, zamanının büyük bölümünü doğada kuş fotoğrafları çekerek geçirdiğini söyledi. Turnaları yavrusuyla birlikte görüntüledikten sonra yaşadığı duyguları anlatan Bıyıkoğlu, adına şarkılar yazılan turnayı ailesiyle birlikte görüntülemek mutlu edici bir olaydı dedi.
Tabii biz Çorumlu olarak Çorum bölgesinde civarımızdaki göletlerde, ormanlarda, dağlarda bir sürü kuş türleri arıyoruz. Gözlemler yapıyoruz. Çorum kaydı girmeye çalışıyoruz. Ee, uzun zamandır e, Amasya Suluova bölgesindeki göletlerimizde de sık sık sık, sık gidip gözlemler yapıyorum. Oradaki gözlemlerimizde de e, bundan iki buçuk ay önce çok enteresan bir olayla karşılaştım. Ben de kuş türleri listemde olmayan telli turna e, türümüzü gör, gördüm orada. Görünce çok sevindim tabii. Tabii bunlar her yıl e, Türkiye'nin belirli bölgelerinde göç esnasında gördüğümüz fakat üzücü bir haber olan on yedi yıldır ülkemizde e, üreme kaydının olmadığı e, bir tür. E, bu türün e, ben görünce biraz dikkatimi çekti. Kuluçkaya yatarken gördüm onu. Bekledim ve bir yumurta gördüm altında. Tabii bununla ilgili doğa korumayla ve bakanlığımızla ilgili e, biyologlar ve kuş bilimcilerle ilgili gerekli bağlantılara geçtik. Türkiye'de e, on yedi yıl sonra ilk kez telli turnaların e, üreme kaydının olduğunu gördük. Tabii bu çok e, olumlu ve mutlu bir haberdi. E, Türkiye'de tekrar diğer yıllarda da üremeleri için o fotoğrafı ve videosunu çektiğim bölgenin koruma altına alınmasını sağladık. Tabii ondan sonra e, bu iki buçuk ay önce çektiğim fotoğraftan sonra e, sıklıkla gittim oraya akıbetlerini öğrenmek için. E, yavru yumurtadan çıkmış mıydı? Çıktıysa uçabilmiş miydi? Yırtıcılara, e, karasal hayvanlara, avcılara takılmadan üreme sürecinin tamamlanıp tamamlanmadığını görmek için çok sıklıkla gittim. Bir sürü kuş fotoğrafçısı bölgeye gitti. Biyologlar ve kuş bilimcileri gitti. Ama hiç kimse bir daha rastlayamadı onlara.
Tabii bu da bizi çok üzdü. Morallerimiz bozuldu. Üreme sürecinin tamamlanmadığını düşündük. E, sonrasında bundan beş gün önce otuz bir Temmuz'da eşimle beraber Amasya'ya gidiyordum gezmeye ve tekrar bir kez daha bakmak istedim. Orada e, bir saatlik bir gözlemden sonra bir tarlanın içerisinden e, yavrularıyla beraber, yavrusuyla beraber anne baba birey, erkek birey ve dişi birey, bir de yavrusuyla beraber üçünü gördüm ve e, görüntülerini kaydettim. E, bu gözlem e, çok mutlu etti tabii bizi ve camiamızı. Bu konuda e, gerekli bağlantılara tekrar geçildi. üç ay Türkiye'de o bölgede kaldıklarını, üreme kaydının gerçekleştiğini, o sürecin tamamlandığını görmek hepimizi çok mutlu etti. Tabii bu arada ilk üreme kaydının fotoğrafını almak ve e, o yumurtadan bir yavrunun çıkıp iki buçuk üç ay beslenmesini ve korunmasını tamamlayıp e, uçar hale gelmiş olması, bu sürecin tamamlanmış olması ve o fotoğrafı da uçar haline gelmiş fotoğrafını da tekrar benim çekiyor olmam e, benim için çok şanslı ve mutlu edici bir olay tabii.